Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, yakışıklı oyuncumuz olan Gökberk Demirci'nin fan sayfalarının birinde paylaş, paylaşılmış fotoğrafı e, çok konuşulmuş. Neden Gökberk Demirci bu kadar e, üzgün, e, düşünceli görünüyor arkadaşlar? Hatırlatayım, e, bu bir e, diziden olan fotoğraf, yani Yemin dizisinin e, dizisinden çekilmiş bir fotoğraf arkadaşlar. Bunu fan sayfasında paylaşılmış. E, bunun için Gökberk Demirci böyle e, her şeyin çok iyi. Özge Yağız'la çok güzel bir aşkları var. Her şey çok güzel gidiyor arkadaşlar. Bildiğiniz gibi e, bu yaz e, düğün olacak. E, çok güzel bir e, düğün olacağını e, umarız arkadaşlar. Sabırsızlıkla düğünü bekliyoruz. Ve şu an Gökberk Demirci ve Özge Yağız çiftinin e, her şey normalde görünüyor. İlişkileri çok e, iyi gidiyor. Sağ olun arkadaşlar.